bin dokuz yüz doksanların sonunda ortaya çıkıp oyun dünyasında hayatta kalma korku türünü popülerleştiren Resident Evil serisi iki binlerin sonlarına gelindiğinde oyunlar aksiyon dozu yüksek, Call of Duty çakması oyunlara dönüşerek ilk oyunlardaki tüyler ürpertici atmosferini yitirdi. Serinin yaratıcısı Mikami'nin ayrılışı ve Resident Evil dördün elde ettiği ticari başarının ardından Capcom seriyi daha geniş kitlelere ulaştırmak için korkudan ziyade aksiyona yöneldi. Ancak bu strateji bizim gibi akıllı insanları hiç şaşırtmayacak bir şekilde sadık hayran kitlesinin tepkisine yol açtı. Korku konseptini şekillendiren ilk üç oyundan sonra Capcom bu büyüyü tekrar canlandıramama riskiyle karşı karşıyaydı. Resident Evil markası batmak üzereydi. Serinin köklerinden uzaklaştığı bu dönemde hayranlar Resident Evil isminin özündeki o korkuyu geri istiyordu. Bu bekleyiş iki bin on altı yılındaki E üç fuarında yayınlanan bir fragmanla son buldu. Capcom Resident Evil yedi Biohazard ile serinin köklerine radikal bir dönüş yapacağını müjdeledi. Birinci şahıs kamera açısı, karanlık ve dar bir malikane ortamı ve tanıdık hiçbir karakterin görünmediği bu fragman oyuncuların beklediği şeydi. Yıllar sonra gelen bu cesur yenilik seriyi adeta küllerinden doğuracak ve Resident Evil efsanesine yeniden hayat verecekti. Öncelikle serinin neden yön değiştirdiğine kısaca göz atalım. Resident Evil beş ve Resident Evil altı bir önceki oyunlara kıyasla çok daha aksiyon odaklı oyunlardı. R E beş, Afrika'da geçen co-op oynanışı ve diğer oyunların aksine oyuncuyu bol keseden sunulan cephane mekanikleriyle korku oyunu demeye bin şahit bir yapımdı. R E altı ise işi bir adım ileri götürüp dört farklı kampanya yayılan, dünyayı dolaşan devasa bir biyoterör hikayesine dönüştü. Ne yazık ki bu yaklaşım Resident Evil'ın özündeki sıkı hayatta kalma gerilimini neredeyse ortadan kaldırdı. Adı üzerine Resident Evil, yerleşik kötülük tam çevirirsek. Artık bu bir temayı adlandırmıyor, pazarlama kampanyaları için bir kapağa yazılıyordu. Serinin köklerine yabancılaşan bu Call of Duty vari aksiyon tarzı hem eleştirmenlerden hem de serinin yıllardır takipçisi olan oyunculardan ciddi eleştiriler aldı. Nitekim Capcom'un kendisi de R E altının aşırı küresel ölçekli tehdit ve aksiyon odağı nedeniyle beklenen korku unsurlarını veremediğini kabul ediyordu. Serinin itibarında bir düşüş yaşanmış, Resident Evil ismi akıllardan silinen basit bir aksiyon oyununa dönüşmüştü. Capcom bu gidişatın sürdürülemez olduğunu gördü. Resident Evil altının fazla aksiyon odaklı yapısı ve dağınık tonunun aldığı eleştiriler serinin yöneticilerini köklü bir değişiklik yapmaya zorladı. Hayranlar klasik Resident Evil hissini, tekinsiz mekanlar, sınırlı cephane, çözülecek bulmacalar ve sürekli tetikte olma duygusunu geri istiyordu. Bu tepki ve özlemler Capcom için önemli bir mesaj oldu. Seriyi canlandırmanın yolu korku köklerine dönmekten geçiyordu. iki bin on yedide piyasaya sürülen Resident Evil yedi, seriyi yeniden zirveye taşıyan radikal değişimlerin oyunu oldu. İlk defa bir Resident Evil ana oyununda F P S kamera kullanıldı. Bu değişiklik oyuncuyu korkunun içine doğrudan yerleştirmek amacıyla yapıldı. Yapımcı ve yönetmen korkuyu doğrudan ve hissedilir şekilde yaşatmak için en iyi yol oyuncuyu karakterin gözlerinin ardına koymak olduğunu düşündüler. Nitekim oyunun prototipinde F P S kamerayı denediklerinde Resident Evil atmosferinin birinci şahısta da gayet başarılı çalıştığını görüp bu kararda emin oldular. Capcom oyunun aksiyon odaklı olmamasını, ilk oyunlardaki gibi hayatta kalma temasının ağır basmasını istiyordu. Bu yüzden kamera açısının birinci şahıs olmasına karar verdiler. Radikal bir karardı ve risk almayı tercih ettiler. Bir diğer büyük yenilik oyun ana karakteriydi. Serinin önceki oyunlarında Chris Redfield, Jill Valentine, Leon S. Kennedy gibi artık süper kahraman mertebesine erişmiş Donanımlı ajanları yönetmeye alışmıştık. Fazla güçlülerdi bu karakterler. R E yedi ise bize tamamen sıradan bir insan olan Ethan Winters'ı verdi. Ethan, önceki oyunlarda tanınmayan, herhangi bir özel eğitimi olmayan herhangi bir adam. Yapımcı Kawata'ya göre oyuncuyu dehşetin içine çekmenin bir diğer yolu onu imba bir aksiyon kahramanı yerine güçsüz hissedecek bir karaktere büründürmekti. Gerçekten de Ethan'ın yerine kendimizi hayal ettiğimizde çaresizlik ve savunmasızlık duygusu korkuyu kat be kat arttırıyor. Bir polis ya da asker değil, kayıp eşini arayan sıradan bir insan olarak Resident Evil evrenine tekrar adım atıyoruz. Bu da ben olsam ne yapardım sorusunu akıllara getirip gerilimi yükseltiyor. Oyunun mekan seçimi de serinin devrim niteliğindeki bir diğer hamlesiydi. Önceki oyunların şehirleri, laboratuvarları ve global salgınların aksine Resident Evil yedi, Louisiana'da ıssız bir kırsala terk edilmiş bir çiftlik evi ortamında geçiyor. Baker Malikanesi adıyla anılan bu büyük ev ve çevresindeki çiftlik oyun ana haritası olarak belirlendi. Capcom, R E altı ile tavan yapan küresel ölçekte korku anlayışını bilinçli olarak terk edip daha küçük, izole ve kişisel bir korku deneyimine yöneldi. Orijinal formüle yani. Yapımcı Kawata, devasa boyuttaki tehditleri küçültüp korkuyu tek bir mekanda, tek bir ailenin dehşetiyle sınırlandırmanın oyuncuların korkuyu daha yoğun yaşamasını sağlayacağını belirtmişti. Nitekim tek bir evde bir kişinin yaşadığı dehşet, devasa bir biyoterör krizinden çok daha samimi ve ürkütücü hissettirir. Zaten büyük çaplı hikayelerdense böylesi kişisel ve kompakt hikayeler korku türünde şahsen daha etkili olur. Capcom bu vizyonu desteklemek için teknik altyapıyı da baştan aşağı yeniledi. R E yedi, şirketin yepyeni geliştirdiği R E Engine oyun motorunu kullanan ilk oyun oldu. Geliştirici ekip istedikleri atmosferik detayları ve görsel kaliteyi yakalayabilmek için başka bir hazır motoru kullanmak yerine tamamen kendi ihtiyaçlarına göre bir motor yaratmayı tercih etti. R E Engine sayesinde foto gerçekçi grafikler, ince ışıklandırma efektleri ve hızlı yükleme süreleri mümkün kılındı. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Resident Evil yedi atmosferiyle oyuncuyu ilk saniyeden diken üstüne tutan bir oyun. Baker Malikanesi, dar koridorları, kilitli kapıları, gıcırdayan döşemeleri ve loş odalarıyla tam anlamıyla klostrofobik bir kabus evi. Geniş meydanlar yerine göz göze geldiğiniz her duvar, her köşe sizi tehdit ediyor hissi uyandırıyor. Karanlık bir koridorda yürürken arkanızdan gelen en ufak bir ses bile kalbinizin ağzınıza gelmesine yetiyor. Oyun sürekli bir tehlike her an her yerde olabilir duygusu aşılayarak klasik survival horror hissini geri getiriyor. Nitekim eleştirmenler de R E yedi için atmosferin sürekli bir tedirginlik hali yarattığını, bunun da mekan tasarımı sayesinde mümkün olduğunu belirtiyor. Baker evinin iç mekanlarının yarattığı bunaltıcı hava oyunda sürekli bir anksiyete modu sağlıyor sizlere. Malikanede keşfe çıktığınızda çoğunlukla tek bir büyük evin içinde dolanıp ipuçları arıyorsunuz. Bu sayede mekan adeta karakterlerden biri haline geliyor. Tıpkı ilk oyunlardaki Spencer Malikanesi veya Raccoon City Karakolu gibi Baker Malikanesi de kendine özgü sınırları ve tehlikeleriyle hatırlanır oluyor. Evin her odası, her köşesi ayrı bir dehşet potansiyeli taşıyor. Bir kapıyı aralamak bile başlı başına gerilim kaynağı. Yavaşça kapıyı itip boş karanlığa baktığınız o an neyle karşılaşacağınızı bilmemenin belirsizliği oyuncuyu psikolojik olarak yıpratıyor. Etrafta döküntüler, rutubet, çürümüş yemek ve kan lekeleri arasında gezinirken sürekli bir sonraki adımda ne olacağını kestirmeye çalışıyorsunuz. Boş bir odaya adım attığınızda bile kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Belki şu an güvendesiniz ama ya yanlış bir durumda birden av durumuna düşersem? Bu düşünce peşinizi hiçbir zaman bırakmıyor. Oyun odaya yerleştirilmiş her obje ve ses ile sizi tetikte tutuyor. Kapıların kendi kendine hafifçe kapanması, Uzaktan gelen anlaşılmaz tıkırtılar, televizyonlardan yükselen parazit sesleri. Tüm bu detaylar oyuncuyu sürekli alarm halinde oynamaya zorluyor. Atmosferin gücünü pekiştiren bir diğer unsur da mekanın küçüklüğünün yarattığı samimiyet diyebiliriz sanırım. R E beş ve R E altı dünya çapında yayılan kaos yerini bu oyunda küçücük bir aile evinin içinde kişisel dehşet hikayesine bırakıyor. Bu küçük ölçek korkuyu daha yoğun ve yoğunlaştırılmış halde hissettiriyor. Capcom yetkilileri de tek bir mekana odaklanmanın kendilerine detaylara eğilme fırsatı verdiğini, tek bir bölgeyi tam anlamıyla canlandırıp oyuncuya hissettirebildiklerini ifade etmişti. Sonuç olarak Baker Malikanesi oyun boyunca hem sığınıp nefeslenmek istediğimiz hem de içinde olmaktan ürktüğümüz bir karakter adeta. Bu ev içerdiği karanlık sırlarla birlikte serinin en akılda kalıcı mekanlarından biri haline geldi ve birçok eleştirmen tarafından ilk oyundaki Spencer Malikanesi'nden bu yana görülmüş en ürpertici mekan olarak övüldü. Resident Evil yedinin korkutma yaklaşımı sadece mekanla sınırlı değil. Oyunun tasarımının her unsuru korku hissini arttırmak için ince ince işlenmiş durumda. Bunların başına ses tasarımı geliyor. Baker evinde attığınız her adım döşemelerin gıcırdamasıyla size bunun bir korku oyunu olduğunu hatırlatıyor. Rüzgarın esintisi, uzaktaki kapı çarpma sesleri, duvarların arkasından gelen tıkırtılar. Tüm bu sesler kimi zaman gerçekten var olan bir tehlikeyi, kimi zaman da yalnızca hayal gücünüzün oyunlarını temsil ediyor. Bu belirsizlik sürekli tetikte kalmanıza yol açıyor. Eleştirmenler R E yedinin ses tasarımının oyunun yarattığı dehşet duygusunu mükemmel olarak tamamladığını ve oyuncunun oyuna katılım hissini arttırdığını özellikle vurguladılar. Bu sayede oyun jump scare denilen ani korku efektlerine aşırı bel bağlamadan salt atmosfer ve ses unsurlarıyla kalıcı bir tedirginlik yaratıyor. Nitekim GameSpot incelemesi de R E yedinin sürekli tehlike hissini yükseltmek için jump scare'lardan ziyade atmosferin kendisine güvendiğini belirtiyordu. Tabii ki oyun boyunca birkaç sert jump scare yaşanmıyor değil ama bunlar bile doğru zamanlamayla ve yükselen gerilimin doruk noktasına geldiği için çok daha etkili oluyor. Korku tasarımındaki bir diğer önemli unsur temponun iyi ayarlanmış olması. Resident Evil yedi sizi durmaksızın düşmanlarla boğuşmaya itmiyor. Tam tersine sessiz ve gergin keşif anları ile yüksek gerilimli kovalamacı sahneleri ustalıkla dengeliyor. Oyunun ilk yarısında örneğin evin reisi Jack Baker'la yaşanan kovalamacı sekansları arasında oyuncuya etrafı inceleyip nefes alacağı alanlar veriyor. Bu dur kalk temposu korkunun monotonlaşmasını engelliyor ve her aksiyon patlamasını daha da adrenalin yüklü hale getiriyor. Bir süre sakin kalıp sadece çevreden gelen seslerle kendi kendinizi korkuttuğunuz anların ardından aniden Jack'in duvarları yıkarak ortaya çıkması gerilimi tavana vurduran anlar yaratıyor. Eleştirmenler oyunun yavaş yavaş tırmanan anlatı yapısını R E yedinin en büyük başarısı olarak görüyor ve klasik oyunlardaki ağır ağır artan gerilimi anımsattığını söylüyorlar. Bu sayede oyuncu saatler süren uzun oyun seanslarında bir ilgisini ve tetikte olma halini koruyabiliyor. Kısacası Resident Evil yedi korkuyu yönetme konusunda adeta bir roller coaster gibi sizi önce tepeye tırmandırıp beklentiyle dolduruyor, sonra aniden serbest düşüşe geçiyor. Elbette hayatta kalma hissini güçlendiren en önemli oyun mekaniği kaynak kıtlığı. Resident Evil yedi önceki birkaç oyunun tersine cephane ve sağlık paketlerini bol keseden dağıtmıyor.
Aksine her köşeyi köşe bucak arayıp bulduğunuz üç beş mermiye muhtaç halde ilerliyorsunuz. Bu tasarım tercihi her çatışmayı aslında bir karar anına dönüştürüyor. Bu yaratığa mermi harcamalı mıyım yoksa kaçıp ilerideki mücadeleler için cephanemi mi saklamalıyım sorusu oyuncunun zihninde sürekli dönüyor. İşte bu da oyunun gerilimini diri tutan unsurlardan biri. Birçok eleştirmen Resident Evil yedinin kısıtlı cephane ve eşyaya dayalı klasik hayatta kalma formülüne geri dönüşünü memnuniyetle karşıladı. Özellikle altıncı oyunda neredeyse bir aksiyon oyunu kadar bol sunulan mühimmatın ardından yedinci oyun yeniden her kurşun değerli anlayışına dönülmesi serinin ruhuna uygun bir adımdı. Bu kıtlık duygusu oyuncuyu daha temkinli olmaya zorlayarak survival horror deneyimini derinleştiriyor. Yetersiz cephane, kırılgan bir karakter ve tehlikeli düşmanlar birleşince oyuncu gerçekten hayatta kalmak için savaşan biri gibi hissediyor. Tıpkı ilk Resident Evil oyunlarında olduğu gibi envanter yönetimi ve strateji bu oyunda da korkunun bir parçası haline geldi. Tüm bu unsurlar, sesler, tempo ve kaynak yönetimi bir araya geldiğinde Resident Evil yedi oyuncuyu baştan sona sürekli gergin, her köşede ölümün soğuk nefesini hisseden bir zihin durumunda tutmayı başarıyor. Oyunun belki de en büyük marifeti oyuncuya gerçekten çaresiz ve diken üstünde olduğunu hissettirebilmesi. Nitekim bir incelemede belirtildiği gibi oyunun en iyi yaptığı şey oyuncuda bitmeyen bir güvensizlik hissi yaratmak, kendini hiçbir zaman tam güvende hissetmemesini sağlamak. Bu korku oyunlarına ulaşmak istediği ana duygudur ve Resident Evil yedi bu hissi oyuncuya ustalıkla aşılıyor. Korku unsurları kadar Resident Evil yedinin başarısının ardındaki teknik yeniliklere değinmek gerek. Capcom bu oyunla birlikte hem kendi iç teknolojisini yeniledi hem de yeni platformlara cesur adımlar attı. R E Engine adlı yeni oyun motoru Resident Evil yedi için sıfırdan geliştirildi ve oyunun çıkışıyla birlikte oyun dünyasına tanıtıldı. Bu motor geliştirici ekibin tam istediği atmosferi yaratabilmesine imkan tanıyan esnek bir yapıya sahipti. Görsel olarak R E yedi seride o zamana kadar dek görülmemiş bir detay seviyesini sundu. Odaların tozlu raflarından duvarlardaki küf tabakasına, karakterlerin ciltlerindeki gözeneklere kadar her şeye son derece gerçekçi modellendi. Geliştirici ekip gerçek hayattaki objeleri ve hatta hayvan organlarını tarayıp oyuna aktararak dehşet verici derecede gerçek bir dünya kurdu. Bu teknik sayesinde örneğin bir buzdolabının içindeki çürümüş et parçaları bile ekranda neredeyse kokusunu alabileceğimiz kadar gerçekçi görünüyordu. Işıklandırma ve gölge oyunları da motorun gücünü arkasına alarak atmosfere hizmet etti. Loş koridorlarda fener ışığınızı duvara vurup şekiller oynatması, anlık hareketlerde uzun gölgelerin belirmesi gibi detaylar oyunun korkutma gücünü pekiştirdi. Tüm bu radikal değişiklikler büyük bir kumardı ama Capcom için karşılığını fazlasıyla verdi. Resident Evil yedi çıkışıyla birlikte hem eleştirmenlerden hem oyunculardan övgü dolu yorumlar aldı. Oyun birçok incelemede seriyi yeniden canlandıran yapım olarak nitelendirildi ve serinin hayranları tarafından yıllardır beklenen korku dozunu geri getirdiği için takdir topladı. Yavaş tempo, tekinsiz atmosfer, sınırlı kaynaklar ve keşif odaklı oynanış geri gelmişti. Çoğu oyuncu bu yedinci oyunu dördüncü oyundan yana çıkan en iyi Resident Evil oyunu ilan ederken kimileri için de Resident Evil ikiden sonraki en korkunç oyun olarak değerlendiriliyordu. Özünde Resident Evil yedi az çoktur felsefesini benimsedi. Daha az patlama, daha az düşman, daha mütevazı bir hikaye. Ama bunun karşılığında daha fazla gerilim, daha yoğun korku ve daha unutulmaz bir deneyim sundu. Korkunun heybetini koca koca canavarlarla veya ordularla değil, dar bir koridorda elinde fenerle yürüyen tek bir adamın yaşadığı dehşetle göstermeyi başardı. Bu yaklaşım serinin özündeki yalnızlık ve bilinmezlik korkusunu tekrar yakaladı.
Oyuncular Ethan'ın yerine geçerek kendilerini bilmedikleri bu kabusun ortasında buldular ve oyunun sonuna kadar süren bir testten geçtiler. Bu deneyim serinin belki de en saf korku deneyimiydi ve hem yeni nesil oyunculara hem de eski hayranlara Resident Evil adının ne kadar güçlü olduğunu hatırlattı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.